Yaşam alanlarımızda konfor sağlayan sistem, H V A C sistemleri. H V A C sistemleri ısıtma, havalandırma ve soğutma sistemleri anlamına geliyor. Peki yaşam alanlarımızda bize böylesine konfor sağlayan bu sistemlerin tarihini hiç düşündünüz mü? O zaman tarihte küçük bir yolculuk yapalım. Yaklaşık bir buçuk milyon yıl önce ateşin bulunması. üç yüz bin yıl önce mağarada yaşamın başlaması. Milattan önce beş bin Kore. Tarihin ilk yerden ısıtma sistemi yani ondol. İnsanların yemek pişirirken kullanmış oldukları ateş, yaşam alanının altındaki boşluktan geçirilerek bir baca vasıtasıyla atmosfere bırakılıyordu. Yani ateşin ısısı yaşam mahallinin altından ısınmak için kullanılıyordu. Zeminde mika denilen taşlar kullanılarak ısı absorbe ediliyordu. Uzun süre sıcaklıklar bu şekilde korunuyordu. Tarihin ilk yerden ısıtma sistemi. Milattan önce dört bin İran. Hava sıcaklığının çok yüksek olmasından dolayı doğal yollardan yaşam alanlarının soğutulmasına yarayan sistem. Rüzgar tutucular, windcatcher. Antik Mısır. Tarihin ilk su soğutmalı klimaları. Pencerelere yerleştirilen ıslatılmış kamışlar sayesinde havanın içeri girmesiyle kamışlarda bulunan su buharlaşarak ortamdaki ısıyı alıyordu. Milattan önce iki bin yedi yüz Parion Antik Kent, Çanakkale ilk merkezi ısıtma sistemi. Milattan önce iki bin beş yüz İndus Medeniyeti ilk sıcak su sistemi. Milattan önce sekiz yüz Mezopotamya, Asurlular ilk hamam. Milattan önce üçüncü yüzyıl tarihin ilk pompası Arşimet vidası. Emme pompası Pompei şehri yaklaşık iki bin iki bin beş yüz yıl önce keşfedildi. Milattan önce üçüncü yüzyıl Çin, insan gücüyle çalışan ilk fan. Milattan sonra birinci yüzyıl Yunanistan, Hypocaust. Kore'de bulunan ondol sisteminin farklı bir versiyonu, yani yerden ısıtma sistemi. on üçüncü yüzyıl Artuklu Beyliği, Cizre, çift etkili emme pompaları. bin altı yüz elli tarihin ilk vakum pompası. doksan dokuz yılda tamamlanmış olan İshak Paşa Sarayı, Osmanlı Devleti'nin eşsiz mimarilerinden bir tanesi. Tarihin neredeyse ilk merkezi ısıtma sistemlerinden biri.
on sekizinci yüzyıl buhar kazanlarının bulunması Avrupa. on sekizinci yüzyıl buz makinesinin icadı. Buzlarla insanlar yaşam alanlarını soğutmaya çalışıyorlardı. bin sekiz yüz elli beş Rusya ilk döküm radyatör. bin sekiz yüz altmış üç ilk buharlı merkezi ısıtma sistemi. bin sekiz yüz doksan doğru akım elektrik motorlu masaüstü fanı. bin sekiz yüz doksan asenkron motorun icadı. bin sekiz yüz doksan dört tarihte ilk kombi. Herkesin bildiği bir marka Vaillant. bin dokuz yüz iki ilk klima ve klima santralinin bulunması Carrier. bin dokuz yüz yirmi dört ilk sıcak sulu merkezi ısıtma sistemi. bin dokuz yüz yirmi altı ilk ev tipi klima Carrier. bin dokuz yüz yirmi sekiz ilk elektrikli sirkülasyon pompası Wilo. bin dokuz yüz seksen ilk V R F sistemi Daikin. Bu bir bayrak yarışı ve biz bu bayrağı bizden sonraki nesillere nasıl teslim edeceğiz? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız.